Öğretmenimin gösterdiği çok havalı bir parça diyordu. Eğer bunu ben göstermeden çalarsam yanlış çalarsın ve parçanın hepsi bozulur demişti. Ben de işte çalmamıştım. Şimdi ödev oldu. Çok iyi çalabiliyorum. Ama yine de öğretmen yarısına kadar yani bir dize bir satır yap demesine rağmen yine de iyi yapabiliyorum. Öğretmen bana bu kadar uzun bir parça olmasına rağmen öğretmen sadece şuradaki kırmızı çizgiye kadar verdi.
Tamam, şimdi diğer parçanı çal.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam. O geçen senenin ödevi olduğu için hepsini çalabiliyorum.